Peygamberimi çok seviyorum çünkü alemlerin Rabbi olan Allah'ın sevgilisi olduğu için. Peygamberimi seviyorum çünkü insanlara rahmet ve yol gösterici olduğu için. İnsanların en üstünü, en şereflisi, en ahlaklısı ve en faziletlisi olduğu için. En önemlisi huzuru, İslam'ı getiren sevgi peygamberi olduğu için.
Ya Resulallah, seni seviyorum çünkü hak dinin gelmesine vesilesin. Kurtuluşa sebebiyetsin. Seni seviyorum çünkü bin yıldır yanan şirk ateşini söndürdün. Şirk koşulurken Mekke'de dün, sen onları hak yola döndürdün. Seni seviyorum çünkü kendinden önce biz ümmetini düşündün.
Peygamber Efendimiz'i seviyorum bizlere doğru yolu gösterdiği için. Peygamber Efendimiz'i seviyorum herkese karşı adaletli olduğu için. Peygamber Efendimiz'i seviyorum koşulsuz şartsız bizleri sevdiği için. Peygamber Efendimiz'i seviyorum müminlere karşı şefkatli ve merhametli olduğum için. Peygamber Efendimiz'i seviyorum idarecilikte sorumluluk duygusunun, askerlikte ileri görüşlülüğün en güzel örnekleri onun hayatında olduğu için. Peygamber Efendimiz'i seviyorum çünkü ümmetim olmadan cennete gidemem diyerek bizi bizden daha çok sevdiği için.
Peygamber Efendim'i çok seviyorum. Çünkü o alemlerin rahmeti, iki cihanın ziyneti, mahşer meclisinin seyidi, yer gök ehlinin medar iftiharıdır. Onu çok seviyorum çünkü o fıtratımızı hatırlatan, dini yaşayan ve yaşatan bir örnekti. Tüm mazlumların çaldığı bir kapıydı o. Peygamber Efendim'i çok seviyorum çünkü o haksızlığın karşısında cengaver kesilmiş, batılın karşısında dimdik durmuş ve nasıl durulacağını çok iyi öğretmiştir.
Peygamberimi seviyorum çünkü o en büyük komutan, en büyük devrimci, en büyük devlet adamı, en büyük ilim insanı, en büyük inkılapçı, tek önder, tek lider, tek peygamber. O en güzel, en şefkatli, en merhametli, en cana yakın, en sevecenli. O, mazlumların çaldığı bir kapıydı. O, alemlerin sultanı, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'di. Onsuz kalp virane, akıl ise divanedir. Gül kokulu peygamberim, cennette sana kavuşmak tek ümidim.
Peygamber Efendimiz'i seviyorum çünkü merhameti daha küçücük bir çocukken kalbime kazınmıştı. Tüm kötülüklerin kök saldığı bir dünyada küçücük çocuğun ruhunu okşayabilecek merhamet peygamberiydi. Yolda gördüğü çocuklara selam verip hasbihallerini sorabilecek kadar mütevazi, kuşu ölen bir çocuğa taziye ziyaretinde bulunabilecek kadar ince, e, avcıya yem olmak üzere olan bir ceylanın şefaat istediği yegane bir insandı o. İnsandı fakat şairin dediği gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insandır. Fakat diğer insanlar gibi değil. Tüm insanlar çakıl taşı, o ise yakuttur.